Size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bir tane orta boy soğanımız var. Ortalama soyulmuş hali 100 gram geliyor. 60 gram civarında kapya biber var. Yani siz bunları ufak boy olarak birer tane hesaplayabilirsiniz. Bir tutam maydanoz var. Bir diş de sarımsak var. Sarımsağı içinde fazla kullanmayacağım. Kokusu ağır gelmesin diye. 750 gram tavuk göğsümüz var. 5 kişiye göre olacak bu yemeğimiz. Önce işimizin malzemelerimizi ufaltarak başlıyoruz. İster robottan çekin, isterseniz bıçakla doğrayın, zırhlayın. Her türlüsü olur. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Şimdi sebzelerimizi bir robottan çekeceğiz. Malzemelerimizi tavukla beraber atmayacağız. Tavuğu ayrı, içinin sebzesini ayrı robottan geçireceğiz. Malzemeyi çektikten sonra eğer içindeki malzeme size iri gibi gelirse ne yaparsınız? Bıçakla, satırla biraz daha ufaltabilirsiniz. Tavuk göğüslerini elinizle kontrol edin. İçinde kemik olmasın. Çok doyurucu bir yemek olacak, hem de çok güzel bir yemek olacak. Arkadaşlar benim önerim bu tür yemekleri tavuğun göğsünden yapın. Buttan yaptığınız zaman içinde sinir fazla oluyor. Tavuğumuz hazır. Robotumuz istediğimiz incelikte ne yaptı? Çekmedi malzemelerimizi. Malzeme az olduğu için. Daha önce de söylediğim gibi bıçakla, satırla elinizde ne varsa onunla inceltebilirsiniz. İç harcımızı zırhladık. Kıymamızı leğene alıyoruz. Hafiften bir suyunu sıkıyoruz. Sosun suyunu süzdük. Kıymamızla birleştirdik. İçine bir tane yumurta beyazı kıracağız. Fazla yaparsanız sarısıyla da kırabilirsiniz. Diyelim ki 10 kişi yapacağınız sarısıyla da kırabilirsiniz. Yumurta beyazını tercih etmemdeki sebep daha yapıştırıcı özelliğine sahip olduğundan dolayı. Bu galeta ununu kaldırır. Ben 3 yemek kaşığı galeta unu katacağım. Köfteyi çoğaltmak isterseniz 4 de katabilirsiniz.
2 çay kaşığı kırmızı toz biber atıyoruz. 1 çay kaşığı karabiber. Kimyonu az atın, içinde sarımsak da olduğundan dolayı. Eğer çok seviyorsanız fazla atabilirsiniz. Biraz acı olsun. Şöyle 2 çay kaşığı da pul biber attım. Göz kararı 3 çay kaşığı da tuz atıyorum. Şimdi bunu iyice bir yoğuracağız. Bunun içine yapışması için, dağılmaması için genelde kaşar falan katıyorlar. Benim önerim size kaşar katmanıza gerek yok. Çok iyi yoğurduğunuz zaman hiçbir şekilde sorun, sıkıntı yaşamazsınız. Köftemizi iyice yoğurduk. Bunu ortalama bir yarım saat dolapta dinlendireceğiz. Üzerini kapatacağız. Köftelerimiz dolapta dinlenirken biz malzemesini doğrayacağız. Bütün malzemeyi ince ince slice bir şekilde doğrayacağız. Biber ayrımı yapmayın. Dolapta hangi biber varsa ondan doğrayabilirsiniz. Biberlerimiz hazır. Soğanlarımızı da doğrayalım. Bütün malzemenin şekli birbirine benzeyecek ki yemeğin içinde çok güzel bir görüntüsü olacak. Bir tane de sarımsak. Patateslerimizi de elma dilim doğrayacağız. Bunda bir patatesi iki kişi olarak hesaplayabilirsiniz. Malzememiz hazır. Sıra geldi köfteleri halletmeye. Köftemizi dolaptan getirdik. Şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar tavuk köfte yağsız olduğundan dolayı ne yapacağız? Mutlak surette suyun içerisine az bir yağ dökeceğiz. Elimizi ıslamazsak istediğimiz gibi bir köfte kıvamı yakalayamayız. Elinizden geldiği kadar köfteleri ufak basın, ince basın. Köfteler sonra ocağa girdiğinde şişme yapar. Normal et köfte gibi olmaz. Son 3 tane kaldı. Köfte yaparken de başta söylemiştim. 5 kişilik olacak diye. Tam tamına 25 tane köfte çıktı. Kişi başı 5'er adet verebilirsiniz. Yemeğimizi biraz geniş bir tencerede yapacağız. Tenceremizin dibine hafiften bir yağ çalacağız. Çok fazla da ısıtmayacağız. Köftelerimizi dizmeye başlayacağız.
Bunu fırında da pişirebiliriz. Ben hem fırın hem tencere uğraşmasınlar diye tencerede yapılışını gösteriyorum. Ocağımız orta ateşte olsun, fazla yüksek olmasın. Birden yüzünü yakıp içi çiğ kalmasın. Arkadaşlar 4 dakika oldu. Şöyle bir kontrol edeceğiniz. Eğer köfte kendini bırakmıyorsa pişmemiş demektir. Köfteyi oradan almaya çalışmayın. Piştiği zaman kendini bırakır. Köfteniz dağılmasın. Çok rahat bir şekilde kendini bırakıp köftelerin dönmesi lazım. Ortalama 3-4 dakikada bu tarafını pişireceğiz. Köftemizi bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi öbür taraflarda pişti. Bir tanesini de şöyle göstereyim. Lastik top gibi. Kesinlikle dağılma olmaz. Bu tarifler garantili tarifler. Arkadaşlar isterseniz hiç sosla uğraşmayıp direkt ekmeğin arasına dürüp yiyebilirsiniz. Çok pratik bir yemek. Aynı tenceremizin içine çok az bir yağ daha ilave ediyoruz. Havuçları atıyoruz. Havuçları şöyle hafiften bir kızartacağız. Havuçların pişme süresini düşüreceğiz. Şekerini attıracağız, rengini attıracağız. Havuçlarımız kavruldu. Rengini atmaya başladı. Soğanını atıyoruz. Soğan ile beraber hafiften bir kavuracağız. Soğanın çiğ kokusu gidene kadar. Soğanın daha çabuk olması için bir kapak kapatıyorum. Kısık ateşte soğanların da suyunu salıp kavrulmasını bekleyeceğiz. Soğanımızı kontrol ediyoruz. Soğanlarımız iyice kavruldu, karamelize oldu. Biberleri ilave ediyoruz. Domatesleri ilave ediyoruz. Domates biberi ilave ettikten sonra çok fazla bekletmeyeceğiz. Tepeleme bir yemek kaşığı domates salçası dökeceğiz. Domates salçasını hem kavuracağız hem de biberlerin, domateslerin her yerine değmesini sağlayacağız. Domates salçasının koruma özelliği var. Yemeğimizin içine kattığımız sebzeler çamur gibi olmaz. Salçamız da iyice kavruldu. Salçanın kavrulduğunu nereden anlarız? Dibine yanmaya başladığı zaman patateslerini ilave ediyoruz. Finale doğru yaklaşıyoruz. Patateslerle salçayı kavurmayacağız. Şu anda öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Sadece salça patateslerin her tarafına değsin yeterli. Biraz pişme süresini uzatır. Uzatır ama yemek için daha sağlıklı. Patateslerimiz pişer, yemeğin içinde çiğ gibi görünür. Salçayı her tarafına değdirdik. Yarım çay bardağı bir soğuk su ilave ediyoruz. Yemeğimizi bir rahatlatıyoruz. Üzerine geçecek kadar kaynayan su ilave ediyoruz. Ortalama 4 su bardağı.
Daha sonra su ayarlaması yapacağız. Köfteleri kattıktan sonra. Şimdi yemeğimizin kaynamasını bekleyeceğiz. Kapağını kapatalım. Hafiften de bir ırık bırakalım. Taşma olmasın. Yemeğimizi bir kontrol edelim. İçinden bir tane patates alacağız. Patatesler çiğ gibi görünebilir. O salçadan kaynaklanıyor. Daha korken bölünüyor. Şöyle baktığımız zaman da içinde diş diş görüntü olmayacak. O görüntü yoksa patatesler pişmiş demektir. Bir daha baharat atma şansımız olmayacak. Karabiber, pul biber. Tuzunu kontrollü atacağız. Ben 2 çay kaşığı atıyorum. Tekrar bir daha bakacağım tuzuna. Tavuklarını ilave ediyoruz. Yavaş yavaş tavukları sosun içine bandıracağız. Kapağı kapatıyoruz. Tam 5 dakika. 5 dakika kaynatacağız. Ondan sonra kontrol edeceğiz. Kaynamaya başladı. Lezzet sarımsağını döküyoruz. Sarımsağı en son vermemin sebebi içinde hem daha sağlıklı olması hem daha fazla özünü, lezzetini vermesi. Kapağı kapatıyoruz. Ortalama 3 dakika daha kaynatacağız. 3 dakika geçti, kapağımızı açalım. İçinde suyun var olması sizi yanıltmasın. Çoğunluğu buhar. Patatesler biraz sonra suyunu da çekecek. Altını kapatıyoruz. Yemeğimizi bir 3-5 dakika dinlendireceğiz. Ondan sonra çıkan yemeği göreceğiz. Hemen yemeğimizi bir sunalım. Köfteler dağılacak diye korkmayın. Bunda dağılsa dağılsa patatesler dağılır. Köftelerim garantili köfte. Şöyle sosundan da ortasına doğru dökelim. Yemeğimiz bu. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yemek. Mutfağınızda güzel değişik yemekler olsun. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. Sizi mahcup düşürmez. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.